Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 25 Eylül Perşembe. Radyo Kassel'in Info Magazin programına hoş geldiniz. Bugün sizlere Almanya'dan ve dünyadan güncel gelişmeleri aktaracağız. Bağımlılıklar, iklim, siyaset, uluslararası krizler ve ekonomik haberler bültenimizin konuları arasında yer alıyor. Almanya'da dün düzenlenen kumar bağımlılığına dikkat günü toplumun 1 milyon 300 bin kişiyi etkileyen bu hastalıkla yüzleşmesini amaçladı. Federal Bağımlılık Komiseri Streck, kumarın sessizce hayatları yıkabileceğini ve intihar riskinin diğer tüm bağımlılıklardan daha yüksek olduğunu söyledi. Ancak bu uyarıların gölgesinde büyük bir çelişki var. Devlet bir yandan Loto, Toto ve Spielbank üzerinden milyarlarca euroluk gelir elde ederken diğer yandan vatandaşları kumarın tehlikeleri konusunda uyarmaya çalışıyor. Yani kumar bağımlılığına karşı farkındalık çağrısı yapılırken aynı devletin kendi eliyle teşvik ettiği kumar türleri görmezden geliniyor. Kumar bağımlılığına dair etkinliklerde danışma merkezleri ve yardım kuruluşları borç batağına sürüklenen, aile ilişkileri bozulan ve psikolojik sorunlarla mücadele eden binlerce insanın durumunu gündeme getiriyor. Ancak devletin kumar politikası sorgulanmadığı sürece bu uyarıların etkisi sınırlı kalıyor. Gözlemcilere göre gerçek soru şu: eğer kumar bu kadar yıkıcı bir bağımlılıksa neden devlet kendi tekelinde işlettiği kumarhaneleri ve piyango sistemini sürdürmekte ısrar ediyor? Kumarın risklerini azaltmak sadece yasa dışı oyunlara karşı mücadeleyle değil, aynı zamanda devletin kendi gelir kaynakları konusunda da samimi bir tavır almasıyla mümkün olabilir. Kumar toplumun hem geliri hem de bağımlılığı üzerinden çifte bir gerilim yaratıyor. Kumarda çifte standart konuşulurken dünyamızın geleceğini tehdit eden bir başka kriz, yani küresel ısınma bilim insanlarının uyarılarıyla gündemde.
Alman bilim insanlarının hazırladığı bir rapor iklim değişikliğinin beklenenden daha hızlı ilerleyebileceğini ve ciddi sonuçlar doğurabileceğini ortaya koyuyor. Westdeutscher Rundfunk'un haberine göre Almanya'da küresel ısınmanın etkilerini giderek daha sık hissediyor. Kuraklık dönemleri, sıcak hava dalgaları ve şiddetli yağışlar buna örnek olarak gösteriliyor. Bu nedenle 10 yıl önce 195 ülke 100 yıl sonuna kadar küresel ısınmayı mümkün olduğunca 2 derecenin altında tutmayı taahhüt etmişti. Ancak önde gelen meteorologlar dünyanın çok daha hızlı ısınabileceği konusunda uyarıyor. Alman Meteoroloji Derneği Başkanı Frank Böttcher, 2050 yılında 3 derece küresel ısınma olasılığını artık göz ardı edemeyiz diyor. DMG ve Alman Fizik Derneği DPG tarafından yayınlanan rapor iklim değişiminin hızlanabileceğine dikkat çekiyor ve acil önlemler alınması çağrısında bulunuyor. Gündüz aşırı sıcak ve gece yeterince serinlemeyen hava koşulları tropik gecelere neden oluyor. Bu durum uykunun dinlendirici olmasını engelliyor. Araştırmacılar tropik gecelerin insanların konsantrasyonunu düşürdüğünü ve verimliliği azalttığını ortaya koyuyor. Değişen hava koşulları çiftçiler için de giderek daha zor koşullar yaratıyor. İlkbaharda toprak kuruyor, bitkiler büyüme aşamasında ve bol suya ihtiyaç duyuyor. Sonbahar ve kış ise çoğunlukla çok ıslak geçtiği için ağır makinelerle toprak işlenemiyor. Alman Meteoroloji Derneği DMG Başkanı Frank Böttcher hala şans olduğunu vurguluyor. Evet, çünkü elimizde sadece bu gezegen var. Diğer araştırmacılar da bu görüşü paylaşıyor ve her önlemin önemini vurguluyor. İklim krizinden sonra gündemde siyasetten tartışmalı bir uyarı var. Almanya Katolik Piskoposlar Konferansı Başkanı ve Limburg Piskoposu Georg Bätzing, sağ popülist Almanya için alternatife oy verilmemesi çağrısında bulundu. AfD'nin toplumsal bütünlüğü parçalayan politikalar izlediğini söyleyen Bätzing, AfD her şey olabilir ama alternatif olamaz dedi. Piskopos, AfD'nin hedeflerinin Hristiyanlık değerleri ve insanlık anlayışıyla bağdaşmadığını, gerçek yurttaşların ve kiliselerin AfD'lilere şeytan gözüyle baktığını söyledi. İnsan onuru, insan hakları ve dayanışmanın devletin ve toplumun temeli olduğunu hatırlatan Bätzing, AfD'nin bu değerlere saygı göstermediğini belirtti.
Açıklamaya tepki gösteren AfD yöneticisi Thomas Tilschneider ise partiyi bölücü olarak niteleyenlerin İsa'nın havarisi olamayacağını savundu. Almanya'da siyasi tartışmalar toplumsal değerler ve oy tercihleri üzerinden sürüyor. Siyaset gündeminden uluslararası boyuta geçiyoruz. Fransa eski Cumhurbaşkanı Sarkozy yolsuzluk davasıyla Avrupa gündeminde dikkat çekiyor. Eski Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy, Paris'te görülen davada suç örgütü kurmak suçundan suçlu bulundu. Ancak kamu fonlarını zimmetine geçirme ve yolsuzluk suçlamalarından beraat etti. Sarkozy 2007 seçimlerinde zaferini garantilemek için Libya lideri Muammer Kaddafi rejiminden yasa dışı fon aldığı iddiasıyla yargılanıyordu. Davada iki eski bakan da yer aldı. Savcılar bu bakanlar için hapis ve para cezası talep ediyor. Dava 2011'de bir Libya haber ajansının Kaddafi hükümetinin Sarkozy'nin seçim kampanyasını finanse ettiğini bildirmesiyle başlamıştı. Bu kararla Sarkozy yüksek düzeyde bir suçtan mahkum edilen ilk eski Fransa Cumhurbaşkanı oldu. Almanya'da Scholz, Lindner ve Spahn gibi politikacılar da yolsuzluk ve çıkar çatışması iddialarıyla gündeme geldi. Ancak mahkeme önünde hesap vermediler. Sarkozy'nin mahkumiyeti Avrupa'da yüksek düzeydeki liderlerin yolsuzluk iddialarının ciddiyetini bir kez daha gösteriyor. Sarkozy'nin mahkumiyeti yüksek düzeydeki liderlerin hesap verebilirliği tartışmasını yeniden gündeme taşıyor. Avrupa'dan sonra şimdi de Orta Doğu'dan insanlık krizine dair haberimiz var. Birleşmiş Milletler ve uluslararası yardım kuruluşları Gazze'de durumun kötüleştiğini ve hem çocuklar hem sağlık altyapısının ciddi şekilde etkilendiğini bildiriyor. Birleşmiş Milletler İnsani İşler Ofisi Başkanı Fletcher, Gazze'deki çocuklar için yardım çağrısında bulunarak son 2 yılda her saat bir çocuğun öldüğünü, okulların korku mekanlarına dönüştüğünü ve 700 binden fazla çocuğun eğitim hakkından mahrum kaldığını açıkladı. Avrupa Alman kuruluşu Medico, İsrail ordusunun PMRC sağlık merkezlerine saldırdığını duyurdu. Tel Al-Hava'daki merkez ek hasar görürken Samer Sağlık Merkezi tamamen yok edildi ve bu merkez günde 700 ile 1000 hastaya hizmet veriyordu. Uzmanlar çocukların ve sağlık altyapısının korunması için acil önlemler alınması gerektiğini vurguluyor. Fitcha, bu dehşeti anlatmaya çalışıyoruz ama maalesef yeterli tepki gösterilmiyor dedi. Gazze'deki çocuklar ve sağlık hizmetleri acil koruma bekliyor. Son olarak Almanya'dan ekonomik bir gelişmeye bakalım. Almanya'da Riester emeklilik sistemi giderek gözden düşüyor. Ocak-Ağustos 2025 arasında yaklaşık 220 bin sözleşme erken iptal edildi. Bu durum Finanztip'in analizine göre ciddi bir sorun olarak öne çıkıyor. 2002'den beri devlet Riester emeklilik sistemi ile özel emeklilik birikimini teşvik ediyor. Ancak sistem uzun süredir yüksek maliyetler, bürokrasi ve düşük getiri nedeniyle eleştiriliyor. Finanztip'e göre bugüne kadar 5 milyondan fazla sözleşme erken feshedildi. Hükümet 2026'dan itibaren erken başlangıçlı emeklilik uygulamasını başlatmayı planlıyor. Buna göre 6-18 yaş arasındaki çocuklara devlet tarafından aylık 10 euro katkı sağlanacak ve şirket temelli emeklilik desteklenecek. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Bunlar bugünkü haberlerimizden öne çıkan başlıklar. Duyduğunuz gibi dünya ve Almanyagündemi hem ekonomik hem sosyal hem de çevresel gelişmelerle dolu. Bizi dinlemeye devam edin. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.